Bak işte görüyor musun diyemiyorum. Dilimin ucuna dek geliyor diyemiyorum. Bir gökyüzü var ki bu senin bilmediğin, bir kırmızı var ki bu senin hiç görmediğin. Balıklar öyle yüzmez o sularda, sen yoksun. Şarkılar bir böyle götürmez insanı Erguvanlardan. Sen de hiç özlemek yok mu a Bekleroğlu? Sen de hiç bunalmak yok mu a cennet mekan? Ne tutarsın bu şapkayı başında? Ne tutarsın bu başında şapkayı? Bak işte görüyor musun diyemiyorum. Dilimin ucuna dek geliyor diyemiyorum. Biliyorum nah işte mutluluk şuracıkta. Şu kilidi kırdım mı arkası cenneti ala. Hidrojeni füzesiyle korkuya kuluçkada. Höt desen devrim doğuracak perşembe gebe. Bak işte görüyor musun diyemiyorum. Dilimin ucuna dek geliyor diyemiyorum. Sen hiç vatansamaz mısın, varsamaz mısın? Sen hiç onursamaz mısın, çoksamaz mısın? Sen hiç utanmaz mısın, arlanmaz mısın? Hele bir döndür başını da şu gidişe bak. Hele bir döndür başını da şu düzene bak. Hele bir döndür başını da şu haline bak. Bak işte görüyor musun diyemiyorum. Dilimin ucuna dek geliyor diyemiyorum. Köleliğin karşılığını buldum sözlükte. Toplumculuk ne demekmiş biliyor musun? Biri yer biri bakar biliyor musun? Apartman bundan çıkar biliyor musun? Ondan sonra kulis mulis, kilit milit, mapushane. Ondan sonra Allah mallah, yalan dolan, kaşkariko. Kimden aldın bu şapkayı başına? Ne tutarsın bu şapkayı başında? Neden yere çalmıyorsun bu şapkayı başına? Yere neden bu başı şapkayına? Bak işte görüyor musun diyemiyorum. Dilimin ucunu dek geliyor diyemiyorum.